Sevgili dostlar, merhabalar. Bu bahçemizde daha önce bir fındık budama videosu çekmiştim. Üstteki bağlantıya bakarsanız onu göreceksiniz. Bahçemizde, bahçemizin bu kısmında yaklaşık on on iki dönümlük bir arazimiz. Ee, şu kısmından yol geçiyor. Bu yolun üst kısmında budama çalışmalarını denemiştim. Bugün de kompoze gübremizi atıyoruz. Ee, rakım dokuz yüz elli dokuz yüz yetmiş. Ocaklarımızın etraf içini, ortasını açmıştık. Buradaki budamadan kastımız hem dal kesimi hem de uç budaması yapmıştık dallarımızda. Ee, bu bahçemiz çok sıktı. Yaklaşık bu bölümde üç yüzden fazla ocak vardı. Ee, babamı ikna ettim. Ee, burayı ben keseyim diye. Belli bölgelerden ocakları kaldırdım. Mesela beş altı ocağın ortasından bir ocağı kaldırdım. Bir sıra burada, e, bir ocak buradan kaldırdım. Bir ocak, e, görüyorsunuz şuradan kaldırdım. Yine burada kompoze olayını biz pek bilmiyorduk o zamanlar. Yine fındık kapsuklarımızı buraya getirdiğimiz yerde oradan da ocak kaldırdım. Görüyorsunuz belli bölgelerden. Fındık kapsuğumuz, e, burada bir yıl bekleyecek. Ama bundan sonra değerlendireceğiz. Kompoze gübre yapacağız İnşallah. Bahçemizde dediğim gibi kısmi sert budama yaptım. Ocakları kaldırdım. Filiz alımı da yapıldı. Normalde bu bahçeden on on bir civarında dönüm maksimum iki ton fındık alınmış. Yani dönüme maksimum iki yüz kilogram. O da fındığın çok olduğu zamanlar. Dolayısıyla bu zamana kadar gübreler hep, e, bu kompoze, e, kışlık gübreler alınmış, hep yüzü, yüzeye atılmış. Bu sene ilk defa gömüyoruz. Biliyorsunuz kompoze gübreler yavaş salınımlı olduğu için toprağa girse bile üç dört ayda dört beş santim anca gidiyormuş. O yüzden siz siz olun, erinmeyin. Biz bugün iki kişi yak-, yaklaşık iki yüz elli ocak yaptık. Burada tahminen dokuz yüz ile bin arası ocak var. üç dört günümüzü alır. Ama, e, gübreye bir sürü para veriyoruz. E, emeğini çekmemiz lazım ki, e, zahmetini çekmemiz lazım ki karşılığını görelim.
Bahçenin kesimiyle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Burası çakıldak fındık bahçesi. O yüzden yani şöyle söyleyeyim, yirmiye yakın dal vardı her ocakta. Ben bunu on on iki, bazı ocaklarda sekize düşürdüm. Bazı dallarımızda sert budama, bazı dallarımızda ara budamalarını yaptım. Dediğim gibi İnşallah emeklerimizin karşılığını alırız. Bahçemizde çiçekler açmış. Burada e, organik madde iki iki buçuk arası, e, senede iki defa tırpan vuruyoruz. Hayvan da otlu, otluyor komşuların. Isırgan ilacı atmıyoruz. Siz siz olun, siz de atmayın.